Da belki üçüncüleri de denebilirim. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Gerçekten iyiyim. Şimdi duştan falan çıktım. Saat 7'ye denk geliyor. Ha, bu arada bayramın bugün birinci günü. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bu benim ilk defa yalnız geçirdiğim bir bayram olacak. Kendimi bir tık garip hissediyorum. Normal olarak. Ama iyiyim. Aslında ben genelde iyi hissediyorum. Yani öyle sanki her gün her gün ağlıyormuşum gibi bir izlenim oluştu bence benim hakkımda ama öyle bir şey yok. Bu arada vize haftama hoş geldiniz. Ben bunu vize haftası için açtım bu videoyu. Pazartesi günü vizelerim başlıyor. Kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Hem belki de bayram olduğu için ve ailemden uzak olduğum için. Bayram dediğinizde evinize gidersiniz. Gidersiniz köye. Ben ne yaptım, gitmedim. Neymiş? Ders çalışacakmışım. İnşallah çalışırım da gam yemem. İnşallah şu sınavlardan yüksek not alırım da bir işe yarar. Böyle.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down.
Sınavıma 10 saat kaldı. Kendimi böyle çok rahat hissediyorum. Protez bir tane. Bir tane ilk yardım sınavım var. Şimdi protezin böyle bir slaytı var. Onu bir daha bir okuyacağım. Şu böyle bazı bölgelerin sesim titriyor konuşurken. Niye böyle oldum? Ya yeni uyan. Aslında yeni uyanmadım. Ben bir ara uyudum kalktım da sonra böyle bir tık sersemledim. İşte bazı bölgelerin bu da tam belli değil. Onları bir daha şuraya çizip bir daha bir bakayım diyorum. Bilmiyorum. Hem böyle bir gerginlik var hem de çok bir rahatlık var. Garip. Bir de bunları bir kere de sesli okuyacağım. Zaten not da çıkarmıştım. Hepsi var. İlk yardımdan da bu kadar slide var anasını satayım. Aa, şimdi ilk sınavımdan çıktım. İlk başta böyle yazarken ellerim o kadar kötü titriyordu ki. Yani sınavımı son saniyede bitirdim. 10 tane soru vardı. Onu da klasikti. Ondan sonra bir de hep böyle şeylerden benim başıma geliyor. Böyle son saniyesinde beni kendisi attı normal olarak. Ama ekranda işte internet bağlantınız kesildi, işte başka bir şeyden devam edin falan filan çıktı. Ben de sınavı bitire basamadım. Sonra bu sınav uygulamasında da sınava girmemişim gibi gözüküyordu. Allah'tan şimdi hoca kontrol etti de sorun yokmuş. Ay, o kadar korktum ki. Ama o kadar son saniyeye bence bırakmamak lazım. Bir 10 saniye önceden kapatmak lazım kendi cüzdanına. Ay çok aşırı gerildim. Şimdi 1.30'da boğazım kaşındı. 1'de pardon. Yarım saat azmış ya. 40 dakika falan verselerdi keşke. Ay nasıl titreyerek yazdım ellerim falan. Ben niye bu kadar çok geriliyorum? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten online sınavlarda tek gerilen kişi benim büyük ihtimalle bu kadar. Günaydın yeniden. Şu an saat 10'u 40 geçiyor. Sınavıma 20 dakika kaldı. Ben yine çok korkmaya başladım. Kahve içiyorum. Yemek yiyemedim. Yani cidden kahvaltı yapamadım. Böyle ya sınava geç kalırsam diye <laughs> kahvaltı yapamadım.
Şimdi bir 11'de bir tane de 1'de sınavım var. Bugünküler geçerse gerçekten bir tık rahatlayacağım. Bir de yarınkiler. <laughs> Ondan sonra gerçekten rahatlayacağım. Böyle karnım falan ağrıyor şu anda. İlkinden çok korkmuyorum ama saat 1'de olandan çok korkuyorum. Fizyoloji sınavından. Uf, İnşallah güzel geçer. Allah'ım, Allah'ım. Siz online sınavlarda ne yapıyorsunuz? Siz rahat mısınız gerçekten? Ben özellikle benim kopya çekmediğimi anlasınlar diye böyle kameranın içine hüzünlü hüzünlü bakıyorum, tamam mı? Ah, çok üzgünüm. Ah, çok zor. Gerçekten okumak çok gereksiz ya. Ne okumak istiyorum, ne bir baltaya sap olmak istiyorum. Keşke annemler bana bir kuaför dükkanı açsalardı. Vallahi çok rahatlardım. Becerim de yok ama olsun. Eleman tutardık. 19 dakika kaldı. Bir de bugün sınavda sanki bazılarının sınavlarında sorunlar olmuş. Böyle girememe falan. Ay. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ay gerildikçe çok kötü oluyorum. Elif sakin ol. Sakin ol. Üşüyorum yani. Hava bak o kadar güzel, ben üşüyorum. Titriyorum. Ayağıma terlik giyeceğim. Arkadaşlarım yeniden selam. Şimdi saat 9.30 oldu. Ben masanın başına geçtim. Yarınki sorular klasik olur. Yarınki sınavımız 20 dakika restoratif sınavımız. Ve hocanın bence bazı klasik sorular sorabileceğini ben düşünüyorum. Çünkü karışık demişti. Hani her şeyden var demişti. Ama pazartesi günkü protest sınavımda İngilizce yazarken bir tık zorlandığımı ve çok yavaş yazdığımı fark ettim. O yüzden de şimdi alıştırma yapacağım birazcık. Sorabileceği soruları en azından bir kere yazsam, eğer böyle sorular çıkarsa daha kolay ve hızlı yazarım. Çünkü 20 dakika gerçekten çok az. Bir de yani hem sorunun cevabını düşünüp hem de yazayım derken çok şey oluyor. Yavaş. Böyle. Şimdi o yüzden birazcık pratik yapacağım. Böyle bir tekrar slaytı gibi bir şey var ama ben kendi notlarımı da çıkarmıştım. Yani bu tekrar slaytından çok daha uzun kendi notumu çıkarmıştım. Yine ona da bir bakacağım. Böyle bir de biyostatik sınavımız var. Ona çalışmam lazım gerçekten. Onunla ilgili pek bir şey bilmiyorum. Onu güzelce bir çevirip okuyup bir şeyler yapmam lazım.
And I waiting for a minute till the sun seen through my eyes. Take it down, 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 down.
Arkadaşlarım selam. Bugün günlerden çarşamba. Bugün sabah iki tane sınavım vardı. Bir tanesi restoratif, bir tanesi de biyostatikti. Biyostatik yine bir tık iyi geçti ama restoratif çok kötü geçti. <laughs> Gerçekten çok kötüydü. 20 dakika vardı, 10 soru vardı. Hepsi klasikti. Ama sorular yani uzun yazdıklarım vardı. Yazamadıklarım vardı. Ne olduğunu düşündüğüm vardı. Böyle çok kafam karıştı. Yani zordu. Bence sorular da zordu. Bilmiyorum. Bana öyle geldi. Neyse, her sınavımız iyi geçecek diye bir şey yok. Bu sınavım kötü geçti. İnşallah çok düşük almam da yani finalde de çok yüksek almak zorunda kalmayayım. 50 alsam yeter. 42. 15 dakika sonra Türkçe sınavım var. Saat 10.30'da da inkılap sınavım var. Onlara gireceğim. Sonra bütün gün kitap okumak gibi bir planım var. Cuma günü aslında şey var. Kitabım adı. Dentoloji ve etik sınavım var. Saat 5'ten sonra onu çalışmaya başlarım. Ama 5 kadar kitap okuyacağım. Bugün böyle. Yağmur falan yağıyor. Hava kapalı. Çok güzel. Günaydınlar. Şimdi ilk son sınavımı da bitirdim. Bir tane sorum yanlışmış. Şimdi baktım ama yani yapacak bir şey yok. Böyle videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bu kadar. Bay bay.